Sevgili seyirciler, yanımda Burak Dalkılıç ve Fatih Kaymaz var. Çok zorlu bir yarışı tamamlamayı başardılar. Gerçekten bu yarışı <laughs> tamamlamak güçtü. İlk gün bir sürü sorun yaşayanlar oldu.
Doğru.
Nasıl geçti sizin için? Tebrik ederim.
Bizim tabii teşekkür ederim. Yani tabii kendi memleketimiz. Hani etapları da az çok tanımaya çalışmıştık. Geçen sene de katılmıştık. O yüzden daha bir heyecan vardı. Ama tabii etaplarda bir takım değişiklikler olduğu için yani dün biraz katliam gibi oldu açıkça söyleyeyim.
Evet.
Yani aramızda da öyle konuştuk hep.
Listenin yarısı neredeyse.
Aynen öyle. Yani orada birazcık planlamada sanki sıkıntı oldu. Çünkü etaplarda bir kısım temiz, bir kısmı tozlu, çakıllı, artık ne ararsan vardı.
Her kilometre değişiyordu.
Maalesef biz bile yol dışına çıktık, tekrar geri çıktık, spinler attık vesaire şu bu. Hani ilk günü özellikle sabah etabı oldukça sertti. Ondan sonra zaten bir takım etaplar kapanmış daha sonra vesaire.
Evet.
Yani sıkıntılıydı aslında. Bugün daha rahat tabii. Bugün hem etaplar eski etaplar, o bilinen etaplar, aynen düzgün etaplar.
Bilinen etap, evet. Hüseyin Alan, Soğukpınar.
Yani güzel geçti, heyecanlıydık. Son anda bir de yani tabii talihsizlik bizim kategoride yol dışı olmasıyla beraber Refik'in.
Evet.
Biz de üçüncülüğe yerleşmiş olduk aslında.
Çok güzel.
Öyle olunca da zaten son etapta biraz bıraktık yani.
Temkinli gittiniz. Power Stage'i zorlamadınız.
Temkinli gittik. Zorlamadık. Hani oradan da puan almaya çalıştık. Çünkü şöyle bir şey, biz 2022 Eylül gibi aslında bizim bu başlangıcımız.
Evet. Çok yeni, evet gerçekten öyle.
Çok yeni, o zamandan beri ralliye giriyoruz ediyoruz.
Çok üzerine kattın gerçekten.
Çok kattık evet. Ama bir türlü kupayı kaldıramamıştık.
Helal.
Özellikle Fatih ile beraber yani bunu biz.
Ucu ya Sarıkamış da çok az bir farkla gitmişti.
Evet. Aynen öyle, hep böyle ucuna geldi. Yok araba öyle oldu vesaire şu bu.
Evet. Aynen.
Bu defa ilk defa yani bir rallide kupayı aldık.
Şeytanın bacağını kırdık. Ki böyle zor bir yarışta üstelik.
Aynen öyle oldu. Evet. O yüzden hani o yönden de çok iyi.
Evet.
Bizim açımızdan da hem kendi yerimizde hem de bir rallide şu anda ilk kupayı almamız çok da güzeldi. Hoşlandık, zevk aldık ve güzel de bitti.
En sevdiğin etap hangisiydi?
Valla şöyle bir şey, aslında dünkü 25 kilometrelik etapın ikinci geçişi hoşumuza gitti. Yani öğleden sonraki etap da hani zordu vesaire ama bugünkü etaplar daha güzeldi.
Öyle mi?
Onu da söyleyeyim. Özellikle tabii o Soğukpınar inişi, aynen öyle, çok güzel.
Soğukpınar çok güzel değil mi? Keşke bütün etaplar öyle olsa.
Asfaltı güzel, iniş güzel ve öyle hani kıvrıla kıvrıla iniyorsun.
Evet. Ha, çok güzel dinamikler. Ben de bugün orada çekim yaptım.
Tabii.
Çok keyif aldım gerçekten.
Orası çok güzel. Yani 25 kilometre ikinci gün biraz hoşuma gitti, onu söyleyeyim.
Evet.
Ama çok uzundu tabii. Çok çeşitliydi. Ama Soğukpınar efsane bence. Hani ralliler arasında da çok farklı bir yerde o etap.
Gerçekten. Umarız öyle olur diğer etaplarda.
Evet. Şöyle söyleyeyim. Bodrum ve Marmaris'ten sonra hani Bursa etapları bize özellikle ilk gün Çok zor geldi ve çok biraz gereksiz bir zorlama gibi geldi asfalt için.
Ya birinci etap zaten çok hızlı ve kaygan bir zeminde.
Evet, evet. Aynen öyle. Özellikle Bodrum bence etaplar hani bizi çok memnun etmişti.
Değil mi Bodrum?
Hem hız açısından hem teknik açısından.
Evet.
Seneye yani biraz da eğer asfalt olacaksa bu etaplara, ilk gün etaplarına çalışılırsa bence hem bu kadar insanın emeğine yazık olmaz hem parasına yazık olmaz. Daha güzel olur.
1,5 kilometrelik çok güzel bir asfalt yenilenmişti.
Doğru.
Umarız seneye her yer öyle olur da asıl asfalt yarışı öyle olur.
Aynen öyle. Aynen öyle. Tabii. Doğru. Asfalt zaten öyle olmalı aslında.
Evet.
Hani o yüzden inşallah onu da yaparlar diye düşünüyorum.
İnşallah.
Bostek hani sonuçta biz de desteğimizi veririz her türlü.
Evet.
Gene herkese teşekkür ediyorum. Güzel bir yarışta sorunsuz bitti bizim için de ayrıca bir güzeldi.
O zaman kupayı için tebrik ederim seni.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Devamı gelir umarım.
İnşallah. Yani Fatih ile başlangıcı yaptık.
Peki.
Devamını getireceğiz diye düşünüyorum.
Evet. Fatih, senin duygularını alayım. Nasıl geçti sizin için?
Valla bizim için de güzel geçti. Öncelikle Bursa'da olması tabii keyif verdi bize.
Evet.
Kendi memleketimiz. Ardından benim de ilk kupam. Gerçi Burak daha önce tırmanlar kupa aldığı için benim ilk kupam.
Evet.
İlk kupam olması hem kendi memleketim olması daha da keyif verici oldu. Etaplar Burak söylediği gibi biraz zordu. Özellikle
Sen özür dilerim. Burak'la ilk mi başlamıştın?
tabii biz Burak'la beraber tabii.
İlk değil mi? Aa, çok iyi.
Biz 2022'de beraber başladık. Sonra ben ufak bir kaza geçirince Eskişehir'de geçen yıl.
Evet.
Ondan sonra işte Burak'la devam etmeye tekrar başladık. Onun haricinde 25 kilometre etap biraz zordu. Zor olurken not kaçırma da biraz daha kolaydı kaçırmak.
Evet.
Çünkü çok fazla dönüşler vardı. Ama yine de üstesinden geldik. Keyifli, güzel.
Hatta midesi de bulandı Fatih'in bir ilk etapta.
Tabii bir ara yani ilk etapta o kadar <laughs> dönüşler vardı ki not okurken mide yani
İkinci etapta değil mi?
İkinci etapta.
tabii o uzun 25 kilometre etap
İkinci etap. O temiz asfalttan sonrası bayağı zorlayıcıydı.
tabii zorlayıcı yani bir öteye dön bir dön. Hem notu okuyup hem yolu yakalamak tabii biraz yıprattı bizi ama kupa aldık. Bütün yorgunluğumuz gitti. Çok keyif aldık.
Ne güzel. Tek parça gelmeniz bile büyük başarı bence.
Teşekkürler herkese. <laughs> Aynen. Evet, dediğiniz gibi, az önce dediğiniz gibi neredeyse listenin yarısı hemen hemen etap dışında yolda kaldı.
Evet. Evet.
Mekanik arızalar. Biz de özlemişiz yarış bitirmeyi. <laughs>
Çok güzel. Kupayla dönüyorsunuz.
Evet.
Aracınızda hasar yok.
Yok.
Evet.
10 numara bitti sizin için.
Her şey.
Tebrik ederim.
Bir de tabii bayram günü, herkesin de bayramını kutluyoruz.
Evet.
Bayram günü de böyle bir şey olması ayrıca hoşumuza gitti.
Evet.
Harika.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Abicim görüşürüz. İyi bakın.